Kalktım. Videomu bozdum. <laughs> Hepinize selamlar. Videoyu şu an balkonda açıyorum çünkü evde herkes uyuyor. Bugün sizlerle bir ders çalışma günlüğü videosu çekeceğiz. Şu an saat 7'ye geliyor. Birazdan dersimin başına geçeceğim. Şimdi bir su alacağım. Videoya başlamadan ben burada ilk seansta ne yapacağımı da size anlatayım. İlk olarak bugün geometrimiz var. Ben çemberde açıyla başlayacağım. Kenan Kara'nın kampıyla ilerliyorum. Çembere kadar geldim. İşte analitik kalıyor ondan sonra da. O yüzden ilk seansımızda geometri yapacağız. Ben sizi gene güncelliyorum. Görüşürüz. Aslında balkonda çalışmayı çok istiyorum ama şu an havalar artık soğuyor Ankara'da ve ben yeni hastalıktan çıktım. Eğer bir kere daha hasta olursam <laughs> 3-4 günüm daha gidecek. O da var. Ama bakar mısınız? Tekrardan selamlar. 2,5 saatlik bir geometri çalışmamı bitirdim. Dünden kalan çokgenler kısmı varmış. İlk orayı yaptım. Ondan sonra 1,5 saatte çemberde açıyı bitirdim. Kahvaltımı yaptım. Şu an fizik hareket kuvvet etüdümüz var. 1,5 saat boyunca onu yapacağız. Ondan sonra bir öğle arasına gireceğim. Bu arada sesim hala biraz cızırtılı geliyor olabilir. Çünkü nezlem tam olarak geçmedi. Sesimin farklı olduğunu da farkındayım ama kulaklarım tıkalı. Size video çekeceğim için dün <laughs> odamı topladım tüm gece.
Şimdi fizik etüdüm bitti. Şu an saat 12.30, 4 saatlik bir çalışma yapmış oldum ama biraz yorulduğumu hissediyorum ve böyle uykum geldi. O yüzden aslında kahve yapacaktım ama bir kargom gelecekmiş. Kargo geldikten sonra kahveyi sizle beraber yaparız diye düşündüm. O yüzden böyle bir içecek aldım şimdilik yanıma. Çalışmaya devam edeceğim. Programın ilerisinden gidiyorum. Aslında şu an elektrik soru çözümü vardı fizikten. Ama hazır hareket kuvvet çalışmışken biraz daha soru çözmek istiyorum. O yüzden bunu yarının planına dahil edeceğim. Bu arada hazır moladayken bu ay boyunca uygulamış olduğum plandan bahsedeyim ben de size. Ben bu ay ağırlıklı olarak tyt çalıştım. Çünkü hatırladıklarım var, hatırlamadıklarım var. Aslında çoğunu da biliyorum konuların. Kendime eksik gördüğüm konulardan fen derslerinin hepsi ve geometriyi, geometrinin bitmesine çok az kaldı, hallettim. Matematiği sonraki ay yapacağım. Bir tane matematik kitabına başlayacağım. Ayın sonlarına geliyoruz. O yüzden programımı da yenileyeceğim. Yenilediğimde sonraki videoda size gene programımı anlatırım. Problem paragraf rutini yapıyor muyum? Şu an yapmıyorum. Çünkü sonraki ay başlayacağım zaten ama paragraf olarak değil, ben onu Türkçe denemesi olarak rutine oturtacağım. Çünkü geçen sene zaten çok fazla paragraf çözdük ve hani kendimi paragraf konusunda iyi görüyorum. Denemelerde de çok problem yaşadığım bir yer değil benim. Sonraki ay başlayacağım onlara da. Şu an o yüzden hani paragraf falan görmüyorsunuz videoda, şaşırmayın. <laughs> Hareket kuvvetten soru çözeceğim şimdi. Yaklaşık bir saat kadar sürer o da. Yine gerçekten bunlar beni o kadar mutlu ediyor ki. Şimdi ne almışız? Bir Silky Woods almışım. Bir Nata parfüm almışım. Bir Coromandel aldım. Bunu çok merak ediyorum. Bir de Kamrah aldım. Bunları deneyeceğiz. Şimdi ben bir tanesini sıkıp deneyeyim. O sırada da ne yaptığımı ve programın devamının nasıl olduğunu size anlatayım. Ama hangisini seçeceğime karar veremiyorum. Bunu seçtik. Aslında bu benim bilmediğim bir koku değil. Ben bunun orijinalini almıştım ve gerçekten o kadar beğenmiştim ki hatta mezuniyette direkt bunu sıkmıştım. Yani Koku Mutfağı'nın yaptığını görünce satın almak istedim. Ben fizik hareket kuvvetten sorumu çözdüm. Bir saat geçti. Şu an toplam 5 saatteyiz. Şu an programımda bir saatlik biyoloji 3. ünite etütü var. 3. üniteyi bir tekrar edeceğim. Bir bu Apotemi'nin fen özeti, ben okuyorum bunu. Bir de biyoloji yaparken bu parafın kitabından konuları okuyorum. Testleri zaten çok az, hemen akıyor. Testlerini de çözüyorum. Böyle konu ve test olarak yapmışlar bunu. Ben çok beğendim bu kitapları. Zaten fiziğini de kullandım. Fizik Finito yapıyor onu da. Özet olarak çok beğendim kitabı. O yüzden öneririm size de bunu. Öyle. Şimdi ben bir saatlik biyoloji etütüme geçiyorum. Ondan sonra ufak bir molam var, yarım saatlik. O arada gene sizle konuşuruz. Bay bay.
Bir de arkadaşlar ben bu son zamanlarda böyle çalıştığım konuların küçük küçük notlarını çıkarıyorum. Sadece unutacağım yerleri çıkarıyorum. Mesela dalgalar, optik gibi büyük konularda da daha detaylı özet çıkarıyorum. Mesela popülasyon çalıştık şimdi. Bu kadarcık bir işte hatırlamam gereken yerleri çıkarttım. Bunları yazıyorum. Sonra bunları günün sonunda ya da uyumadan önce bir kere okuyorum. Böylece aklımda kaldığını hissediyorum. Çünkü ben konuları çok hızlı unutan biriyim. Ve böyle çözdüğüm soru bankalarında da tekrar etmek istediğim yerleri ya da soruları böyle işaretliyorum. Onları tekrar dönüp bakıyorum. Aslında soru kesmeyi de denedim daha öncesinde ama soru kesmek ve onu bir deftere yapıştırmak bana bir yerden sonra zor geldi. Üşendiğim için yapmamaya başladım. Bu benim daha kolayıma geliyor. Ya da böyle sayfaların kenarlarını kıvırıyorum. Biyoloji bitti arkadaşlar. Beklediğimden de kısa sürdü. Yarım saatte bitirdik çünkü kısa bir konu zaten. Popülasyon konusunu çalıştım. Şimdi favori içeceklerimden biri kefir içeceğiz. Bence çok underrated bir içecek. Yalnız bunu her açışta korkuyorum. Çünkü bu altın kılıcın kefirinde bir kere öyle bir patladı ki kefir açtığımda tarihi falan da geçmemişti. Öyle durduk yere şişiyor ve şu anda biraz şiş yani. Korkuyorum. Açacağız. Lütfen patlama. Tamam. <laughs> Açıldı. Gerçekten çok keyifli oluyor. Yani şu içeceği sevmeyen var mı ya bir kere? Bir de laktozsuzunu çıkarana gerçekten çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Bunu mikrodalgaya atacağım. Evde niye bu kadar çok leopar var? İnanın ben de bilmiyorum. Sabahtan beri beklediğim o kargo geldi. Şimdi bunu açıp sizlerle kahve yapacağım. Lavantalı latte deneyeceğiz. Güzel olacak mı olmayacak mı hiçbir fikrim yok.
Şimdi kahvem hazır. Son kimya etütüme gireceğiz. 2 saatlik bir kimya soru çözümü yapacağım. Ama ondan önce bir şurubu da yorumlayalım istiyorum çok ufak. O kadar güzel kokuyor ki sanki lavanta bahçesine girmişsiniz gibi kokuyor. Böyle doğal bir kokusu ve ben bayıldım. Tat olarak da tadı bence güzel. Hafif bir tadı var. Ve böyle çok şekerlendirmeyen bir tadı var. Hani bazı şuruplar olur, kahveye attığınızda kahveniz şeker bombası olur. O tip bir şurup değil. O yüzden ben kalitesini beğendim. O zaman ben derse geçiyorum. Bay bay. Şimdi arkadaşlar tyt kimyadan 2 saatlik bir etütüm var. Ben Orbitel'i kullanıyorum. Bu yayını da beğeniyorum açıkçası. Çünkü soruları bence herhangi bir branş denemesi aldığınızda çıkan sorulara benziyor. Bunu zaten ben branş denemesi tarzında çözüyorum. Bir dersten bir konudan tüm testleri başlayıp bitirmiyorum da bir test bir konu, bir test ikinci konu, bir test üçüncü konu. Bu şekilde bunu deneme haline getiriyorum. Her gün böyle çözüyorum. Böyle de konuları unutmamış oluyorum. Hem böyle tekrar gibi oluyor benim için hem de pratik olmuş oluyor. Ben bu kitabı bu hale getirdim. Böyle.
Düşünmeyle olacak bir şey değil. Şimdi mesela böyle bir kanıt yok. Şimdi böyle söylediği zaman insan kafası
Şimdi kimya etütüm de bitti. Buradan testler çözdüm. Bunu kontrol etmemişiz. Şimdi bir süre dinlenmem var, yarım saat. Ondan sonra denemelerle devam edeceğim. Tekrardan selamlar. Benim bugünkü planım bitti. Galiba en son denemeleri çözerken sizi güncellemedim. Biyotik'in bu tyt denemesinden 2 tane çözdüm. 2 tane de bu Paraf Yayınları'nın işlemsiz fizik denemelerinden çözdüm. Zaten kimyayı kitaptan çözdüğüm için onu deneme yerine saydım bugün. O yüzden böyle fen denemelerini de bitirmiş oldum. Şimdi bir en son bu size gösterdiğim tekrar kağıtlarını okuyacağım. Bir de belki gece yatmadan okurum çünkü erken bitti bugün programım. Totalde 8 saatlik bir çalışma yaptık. Benim için bugün verimli geçti.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Benim çok eğlendiğim bir videoydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.